Internet, no satellite phones and no C N N. Newspapers were still the main news source. For the last half century, all the ups and downs in Turkey found space on our pages in a timely and accurate fashion. Now, the times have changed. Now there are many other means of communication and newspapers are no longer the only source of information. Now it is time to adapt ourselves to the needs of our next fifty years.
Önce hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün Daily News gazetesinin ellinci yayın yıl dönümünde sizlerle beraber olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Tabii böyle bir günde depremle ilgili hepimiz görüşlerimizi paylaşmamız gerekiyor, acıları paylaşmamız gerekiyor ama onunla ilgili konuşmamın sonunda söyleyeceklerimi söyleyeceğim. Önce Daily News'le ilgili düşüncelerimi burada ifade edeyim. Niçin böyle bir toplantıya katıldım? Aslında birçok kuruluşun ellinci yıl dönümü söz konusu olabilir. Önce Türkçe yayınlanan gazetelerimizden kaç tane doğrusu ellinci yılını kutlayan var bilmiyorum. Biraz önce sordum Handan Hanım'a. Kendisi saydı birkaç tane, ben de birkaç tane ekledim. elli yıllık, yarım asırlık sürekli yayın yapan Türkçe gazete sayısı bile az. İngilizce olarak elli yıldır Türkiye'de bir gazetenin sürekli yayın yapıyor olması gerçekten olağanüstü bir şey. Önce tabii bu gazeteyi kuran İlhan Çevik'ti. Kendisini de tanıdım, Allah rahmet etsin. Oğlu İlnur Çevik, o da çok gayretler sarf etti vaktiyle. Kendisini de yakından bilirim. Hatta o zaman da çok aman bu gazeteyi devam ettir muhakkak diye çok kendisine destek olmuştum. Şimdi tabii büyük bir yayın kuruluşu içerisinde Daily News'in hayatına devam ediyor olması gerçekten çok önemli. Şundan dolayı önemli. Türkiye'de bir ikinci lisan yok. Yani Türkçe ikinci lisan ancak öğrenilerek sonradan edinilen bir kabiliyet olmuş oluyor. Bizler hep dünya olaylarını Buradan takip ediyoruz. Ama Türkiye ile ilgili olup bitenleri dünya bizim gözümüzden görmüyor. Türkiye'de olup bitenler, çevresiyle ilgili olup bitenleri Türklerin gözünden dünyaya ulaştırmanın yolu da İngilizce bir gazete, İngilizce bir dergi, İngilizce yayınlanan raporlarla mümkün. Genellikle Türkiye'deki yabancı gazetelerin temsilcileri Türkiye'de olup bitenleri yorumlarlar, tahmin ederler ve onları hep yazarlar, geçerler ve biz dışarıdan yine yabancı gazetelerden Türkiye ile ilgili değerlendirmeleri hep okurduk uzun süre. Doğrusu buna ben çok üzülürdüm. Onun için Türkiye'de İngilizce, hatta başka dillerde de yayın yapılmasını, gazete, magazin, haftalık, aylık, raporlar, bunları çok desteklemişimdir ve çok da teşvik etmişimdir. Hatta birkaç tanesini biliyorum benim teşviğimle başlayanlar. Bütün arzum bizim gözümüzden bilsinler Türkiye'de ne oluyor. Bölgemizde neler oluyor bizim gözümüzden değerlendirsinler, görsünler de. İşte Daily News bunu da ilk günden beri yapan önemli bir gazete, önemli bir kaynak. Sadece diplomatların takip ettiği değil, herkesin takip ettiği önemli bir kaynak. Türkiye'de artık çok sayıda yabancı da var. Onların da tabii olayları takip etmesi açısından iyi bir gazete. Bundan dolayı ellinci yıl bizatihi zaten çok önemli. Önem verdim ve aranızda doğrusu bulundum. Emeği geçen herkesi çok tebrik ediyorum. Daha önce ve şimdi şüphesiz ki Doğan Grubu önemli bir, aynı zamanda fedakarlık da gösteriyor. Çünkü ekonomik olarak getirisinden ziyade bunun değeri, moral, manevi değeri çok daha önemli. Buna da katlanmak ancak büyük kuruluşların yapabileceği bir şey. O bakımdan bu gazetenin yaşatılması gerçekten önemli. Şimdiki yayın kadrosu Murat Bey gelip davet ettiğinde ben kendisine tabii gelirim dediğimde o da birazcık tereddüt etti, şaştı doğrusu. Belki nezaketen beni davet ediyordu. Bir mesaj göndereceğimi, bununla da kifayet edeceğimi zannediyordu ama ben gelirim deyince o da çok memnun oldu. Eminim ki sizler de çok memnun oldunuz. Bundan sonra da hayatında başarılar diliyorum bu gazeteye ve giderek daha da tirajının artmasını istiyorum. Tabii sadece tirajı değil, bir de gazetenin internet sitesi var. Tahmin ediyorum ki internet sitesi çok daha fazla takip ediliyordur.
Üye sayısı çok daha fazladır. Çünkü gazetenin fiili olarak insanlara yurt dışında ulaşması zor, vakit alır ama internet üzerinden çok iyi şekilde takip ediliyordur. Türkiye'de olup bitenler dünya tarafından dikkatle izleniyor artık. Türkiye'nin başarıları dikkatle izleniyor dünyada. Türkiye bu haliyle çevresine ilham kaynağı olduğu gibi çok uzak çevresinde de büyük bir heyecan uyandırıyor ve takip edilmeye değer ve takip edilecek bir ülke. Bunları söyledikten sonra hep beraber Türk milletinin yaşadığı büyük acıdan tabii bahsetmek istiyorum. Van'da maalesef büyük bir acıyı hala hep beraber takip ediyoruz ve yaşıyoruz. Alacağımız dersler var. on sene önce çok daha büyük bir depremi yaşadık. Ondan birçok dersleri aldık ve bununla ilgili kurallarımızı değiştirdik. İnşaat standartlarımızı değiştirdik. Denetleme mekanizmalarımızı değiştirdik. Kurtarma ekiplerimizin kapasitelerini geliştirdik. Bütün bunları Van'daki depremde görüyoruz. Yetişen kurtarma ekipleri canla başla çalıştırdılar, çalıştılar ve birçok vatandaşımızı o enkaz altından çıkartmak mümkün oldu. Ama ne yazık ki birçok vatandaşımızı da kaybettik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerin acılarını hep paylaşıyorum. Acılar hala devam ediyor. Ümit ediyoruz ki kayıpların sayısı daha da çoğalmaz. Ama böyle bir acıdan şöyle bir gerçek de ortaya çıktı. Türkiye her şeyi unuttu. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle tek bir vücut oldu. Ve herkes bir yardım seferberliği içerisine girdi. Bu yardım seferberliğine basın yayın kuruluşlarının da katıldığını görmek beni gerçekten büyük bir memnuniyete sevk etti. Bugün bana verilen bilgiye göre on iki televizyon kanalı müşterek bir kampanya yapacaklar ve yardım çağrısında bulunacaklar ve Van'daki vatandaşlarımıza yardımı organize edecekler. Kendilerini tebrik ediyorum gerçekten ve bütün vatandaşlarımı da bu yardım kampanyalarına katılmaya davet ediyorum. Van'daki vatandaşlarımız da şunu göreceklerdir ki hiç kimse yalnız değildir. Kara gün söz konusu olduğunda herkes onların yanındadır. Güzel günlerde de hepimizin birbirimizle beraber olmasını doğrusu arzu ederim.
Ama şöyle bir geleneğimiz var. Bu da bizim herhalde karakterimiz. Kara gün olunca birleşiyoruz. Kara gün olunca hepimiz her şeyi bir kenara koyuyoruz ve oraya koşuyoruz. Bu nerede olursa olsun. on sene önce Adapazarı'na herkes koşmuştu. Gölcük'e koşmuştu. Bugün de herkes Edirne'den Van'a kadar deriz ama bu sefer Edirne'den, Trakya'dan, doğudan, batıdan, güneyden, Orta Anadolu'dan herkes varıyla yoğuyla Van'ın yardımında. Bu büyük bir millet olduğumuzu, kardeşlik duygularımızın bazılarının zannettiği gibi zayıflamadığını, daima güçlü olduğunu gösterme açısından da iftihar edeceğimiz ve gurur duyacağımız bir gösterge olmuştur. Bir kez daha bütün milletimizin bu acısını paylaşıyorum. Ben de inşallah Cuma günü e, gideceğim ve bizzat orada e, bulunacağım. İlk günlerde özellikle gitmedim çünkü ilk günlerde bizlerin gitmesi oradaki görevlileri işinden alıkoyuyor. Halbuki ilk günlerde her saniye önemli, her dakika önemli. Onların muhakkak ki orada görevleri var. Bunu herkes elinden geldiği kadar koşturarak yaptı. Bundan sonra da muhakkak ki yapılacaklar vardır. Çeşitli aksaklıkların olduğu tabii ki ortaya çıkıyor. Onların da en kısa süre içerisinde kapatılması gerekiyor. Eminim ki bununla ilgili hem bütün devletimizin yetkili organları hep tedbirleri aldılar. Ben de burada dün, bugün, daha evvelsi gün devamlı bilgi aldım. Yapılması gerekenlerle ilgili hem talimatları ama bir taraftan da yapılanları hep anlattılar. Yapılanlardan gerçekten gurur duydum. Burada bir kez daha emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ama bugünkü kampanyaya bütün vatandaşlarımın da kendi imkanları nispetinde katılmalarının önemli olduğunu düşünüyorum. Tekrar Daily News'e başarılar diliyorum ve sizlere de bu toplantıya katıldığınız için tekrar hep teşekkür ediyorum.
Biraz lütfen lütfen. Evet artık çok teşekkür ederim.